Dostlar, bak bak. Bunu biz bulduk. Şimdi ya ama en zoru ikimize geliyor.
En zor yeri bura.
Ne ara bitti lan?
<laughs> Sıra bende ver.
Bitti lan.
Bana ne, sıra bende.
Ne oluyor lan? İnfaz ne? Arkadaşlar, burada bitti.
Savaşa.
Hayır, ileri. Bak, aynı olsa olursa telefonu şimdi fırlatırım zaten, pencere açık. Aha. Oo, en heyecanlı Bonnie yerinde herhalde. Bu arada sen bunu alıştırmada oynamışsın ya. Ama ben şunu gerçekten oynadım. İzle babayı.
Baba deme lan, ben de oynadım sonuçta.
İzle izle.
Baba deme lan.
Bu arada biz en iyi ikinci oyuncuyuz. Bu arada bu oyunda biz kaç kişiyiz?
Bak bak. Bak bak bak.
Dostlarını öldürdük. Arkadaşlar, koltukta sarsın. Delirdim.
Lan çok ısınmış lan. Gel bakayım, sıra bende.
Bak, telefonumuz patlıyor. Biz sizin için daha da video çekiyoruz. Bak, bir like atarsınız herhalde. Yok, yine videoyu kapatacak. Çıkayım derken.
Lan buradan nasıl çık çık diyor, çıkmıyor ki. Lan lan ya, çıktı ya.